Sevgili izleyiciler, Söz Sizin TV'nin bugün çok önemli bir konuğu var. Kendisi Ülkütek Yönetim Kurulu üyesi, Samsun Yazarlar Derneği Yönetim Kurulu üyesi, köşe yazarı sevgili Ahmet Köksal. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Ahmet Bey, ben sizi tanıyorum ama izleyiciler de tanısın. Ahmet Köksal kimdir?
Ahmet Köksal, 1964 Samsun Kavak doğumlu. Lise ve üniversite okulunu Samsun'da okumuş bir insan. Daha sonra kurumsal işbaşı yaptıktan sonra
Nerede çalışıyorsunuz?
daha önce 22,5 sene Türk Telekom'da çalıştım. Ondan sonra özelleşince sağlık birimine geçtik. Doğum hastanesinde çalışmaya devam ettik, teknik biriminde. Bu arada değişik sendikal ve derneksel faaliyetlerde bulundum. Bulunmaya da devam ediyorum.
Evet. Ülkütek Yönetim Kurulu olmaktan, Ülkütek'ten bize bahsedebilir misiniz biraz?
Ülkütek, ülkemizin milli, manevi değerlerini önemseyen, teknik elemanlarımızın bulunmuş olduğu bir cemiyettir, bir dernektir. Ve Samsun Şube yönetiminde bulunmaktan da zevk alıyorum. Aşağı yukarı 12 yıldır yönetim kurulu üyesi olarak devam ediyorum. Başkanlık hariç diğer birçok görevlerde bulundum.
Sizinle Samsun Yazarlar Derneği'nde işte yönetim kurulunda beraber çalışıyoruz.
Evet.
Yani sizinle yaptığımız çalışmalarda bize enerji veriyorsunuz. Bize sinerji katıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Uyumlu çalışmalarımız oluyor.
Teşekkür ederim.
Çok güzel çalışmalara sizinle beraber imza attık. Sizinle olmaktan ben de mutluluk duyuyorum.
Evet.
Samsun Yazarlar Derneği ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Samsun Yazarlar Derneği, Samsun'da misyonunu en iyi yapan derneklerden birisidir. Ve Samsun'da birçok yazar, çizer olarak, köşe yazarı olarak birçok insanı kazandırmıştır, topluma kazandırmıştır. Birçok yazarımız ortaya çıkmıştır. Adeta diyebilirim ki Samsun'un gizli servetini ortaya çıkmıştır yazarlık alanında. Birçok şiir yazarı, roman yazarı, köşe yazarı üreten bir derneğimizdir. 2005 yılından beri kurulduğu dönemden bu yana bu konuda birçok sergilere, kitap sergilerine falan önderlik yapmıştır ve birçok kişiye de yazarlık konusunda idol olmuştur.
Güzel düşünceleriniz için teşekkür ediyorum. Size ben de şöyle söylemek isterim ki Samsun Yazarlar Derneği'nin bir amacı da Samsunlu yazarları, yeni kalem tutan yazarları öncelikle Samsun'a tanıtmak, sonra Türkiye'ye tanıtmak bizim misyonumuzun bir maddesidir.
Evet. Evet.
Biz yazarlarımızı Samsun'a ve ülkeye tanıtmayı kendimize amaç edindik.
Aynen. Aynen.
Bunun için çalışmalar yapıyoruz. Bunun için imza günleri düzenliyoruz. Kitap fuarlarına katılıyoruz. Özellikle yeni kalemlere imza günü düzenleyerek onlarla beraber güzel çalışmalara imza atıyoruz.
Evet.
Siz bir köşe yazarsınız.
Evet.
Siz yazılarınızı henüz kitaplaştırmadınız.
Evet.
Kitaplaştırmayı düşünüyor musunuz?
Kitaplaştırmayı düşünüyorum. Şöyle bütün o yazılarımı evde derledim, bilgisayarımda toparladım. Hazırlık altyapısını yaptığımda yazılarımı şöyle bir daha gözden geçirdiğimde şuna dikkat ettim.
Evet.
Her döneme mesaj veren yazılar olduğunu fark ettim. Bu nedenle bunları da kitaplaştırmayı düşünüyorum. Daha derli toplu olarak zamana yaymak, mesajları zamana aktarmak için.
Peki siz bir köşe yazarısınız.
Evet.
Köşe yazarının topluma sorumluluğu var mıdır? Varsa nelerdir? Köşe yazarının taşıdığı sorumluluklardan bize biraz da bahseder misiniz?
Köşe yazarı dediğimiz zaman öncelikle şuna bakmamız gerekiyor. Toplumun değişik katmanlarındaki birçok sorunları dile getiren insandır. Buradaki görevi çok büyüktür. Fakat bunu anlamak, bunun üzerinde değerlendirme yaparak, daha önemseyerek, artı kişileri suçlamadan sadece sorun bazlı olarak insanlara mesaj vermek bir köşe yazarının görevidir. Bu sorumluluğu üzerine aldığınız sürece o mevcut yazılarınız her dönemdeki, her zamanki zaman akışı içerisinde önünüze daima çıkacaktır. Görüntü olarak tekrar ulaşacaktır, gelecektir. Böylelikle sadece o güne has değil, noktasal değil, süreklilik kazanan bir yorum getirmektedir ve insanların sorunlarını ortaya koymaktadır. Bu açıdan köşe yazarlığı çok büyük sorumluluk istemektedir. Bunu da taşımak yazarın görevidir.
Bir köşe yazarı nelere dikkat etmelidir sizce?
Köşe yazarı öncelikle şunu söyleyeyim. Kişi bazlı değil, sorun bazlı olmalıdır. Sorunu ortaya koyup kişilere o mesajı iletmelidir. Her sorunun bir sahibi mutlaka vardır. Üreteni de vardır. O sorunu çözecek insanlar da vardır. Eğer siz sorunu ortaya koyarsanız, insanları suçlamadan sadece çerçeve çizerseniz, o zaman orada onu alacak kişiler o noktaya direkt olarak intikal edecektir. Ama siz sorunu kişi suçlayarak, ideolojik altyapılar üreterek belli bir zemine yayarsanız oradaki sorununuz tepki yönüne doğru gidecektir. Bu da sorunun ortada kalmasını ve insanların bu soruna çözümüne ulaşmasını engellemesini sağlar. Onun için daima buna köşe yazarının buna dikkat etmesi gerekir.
Şimdi bu soruyu biraz daha açalım.
Evet.
Yazılarınızı seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Dediğim gibi toplumu direkt ilgilendiren, toplumun dengelerini bozan, toplumun nasıl söyleyeyim, günlük hayatını değişik şekilde zedeleyen sorunlar üzerinedir. Bu en küçük sorundan en büyük soruna kadar olabilir. Örnek veriyorum. Yoldaki bu gördüğünüz bir taşı insana vereceği zararı düşünün. Bir kaldırımın altında yürüyorsunuz, parke taşının altındaki birikmiş suyu bir kişi basıp da diğer bir kişi yukarıdan aşağı yıkaması. Bunu siz basit olarak indirgeyip de bu konuyu mesela orada değerlendir, en basit olarak örnek veriyorum. Bunu en basit buradan başlarsak topluma verdiği zarar olarak buradan değerlendirirseniz o sorunu çözecek olanın muhatapları bellidir. Onun için buraya doğru gitmesi için sorunu oraya yönlendirmesi gerekir. Yazılarda ben yazdığım yazıda buna dikkat ederim. Sorunun gittiği adrese göndermek. Ama bunu yıkmadan, yıpratmadan değişik bir şekilde anlatmak. Mecazi olur,
Gerçekçi olur.
gerçekçi olur, realist olur. Bunu anlatmak. Yazılarda realist olmak daha da iyidir.
Siz yazılarınızda okuyuculara bir mesaj veriyor musunuz?
Evet, veriyorum. Şöyle ki, çevrenize dikkat edin. Çevrenizdeki oluşabilecek bir yoldaki bir banket çökmesi, işte bir ızgaranın kırılması, bunları insanlara vereceği zarar. Dediğim gibi yoldaki bir taşın vereceği zarar. Bunları insanlara Bunun kaldırılması, bunların bildirilmesi, bana necilikten, bencilikten bize doğru bir mesaj olmasını sağlamak. Benim mesajlarımdaki, yazılarımdaki temel mesaj budur.
Evet. Şimdi bildiğim kadarıyla siz kamu çalışanısınız.
Evet.
Dolayısıyla siyasi yazılar yazamıyorsunuz.
Evet.
Topluma da verdiğiniz mesajlar var mıdır? Yani yine de siyasi yazılar yazabiliyor musunuz?
Siyasi yazılar girdiğin zaman siyaset içerisinde A kişisine gönlüne uymazsınız, sizi dinlemez, okumaz bile. B kişisine belki gönlünü okşarsınız ama burada sorun ortada kalır. Ama en iyisi siyasete fazla girmeden, siyasi muhataplara fazla yönelmeden sadece sorun çerçevesinde konuyu anlatmak bir köşe yazarının daima ideali olmalıdır. Kamu çalışanı da olsanız, özel de olsanız, emekli de olsanız sonuçta vereceğiniz mesaj önemlidir.
Evet. Hedefleriniz var mıdır? Nelerdir? Bunlardan bahseder misiniz?
Hedeflerimiz şudur, mümkün olduğu kadar insanları sorun odaklı uyarmaktır. İnsanları sorumluluk sahibi olmaya yönlendirmektir. Sadece bir köşe yazarının değil, sokakta yürüyen bir insanın da bu konuda sorumluluk duymasını sağlamaktır. Bu insanların temel görevi olmalıdır. Şimdi şöyle bir şey anlatayım size. Rahmetli dedemle bir gün köyden, ben köyde çocukluğum köyde geçtiği için Kavağın köyünde, Kavaköy'ün Kartepe mahallesindenim ben.
Hangi köyünde? Evet.
Bir gün Kavak'a geliyoruz yürüyerek. Bana dedi ki, yolda bir taş gördü. O taşı dedi kaldır dedi. Ben de gittim taşı tekmeledim.
Evet.
Dedim bana bir fırça attı. Dedim, dede sen demedin mi kaldır? Ben sana kaldır dedim. Tekmele demedim dedi.
Evet.
O taş bile dedi orada dedi bilmediğin bir görevi vardır ki bulunuyor.
Evet.
Onu alacaksın, kenara koyacaksın. Bir başkasına zarar vermesini önleyeceksin dedi.
Önleyecek.
Bu bana vermiş olduğu o mesaj benim bu toplumsal sorumluluk alanında birçok şeye, köşe yazısında olsun birçok şeyde günlük hayatta müdahil olmamın sağlamasına sebep olan bir şeydir, yaşadığım bir hatıradır.
Evet. Sizin son sözlerinizi alabilir miyiz?
Son sözümüz şudur. İnsanlar bir bitki değildir. Gerçi bitkiye de bir sorumluluk yüklüyoruz. Meyvesini yemesi açısından her gün, her sene meyvesini versek de yesek diye. İnsanlar da meyve vermelidir. Bitkisel hayatta olmamalıdır. Kendini kenara atmamalıdır. Bir şekilde toplumda gerilim üretmeden sorun odaklı bunları gündeme taşımalıdır. Kenarda kalmamalıdır. Çevresine duyarlı olmalıdır. Çevresindeki insanlara da duyarlı olmalıdır. Aksi takdirde tabii topluma bu konuda faydalı olmalıdır.
Topluma faydalı olmalıdır.
Toplumun önünü açıcı bir insan olmalıdır. Toplumun önünde kilit, duvar olmamalıdır.
Evet.
Ben her insanın ferdi olarak benim bildiğim sorumluluk alanı budur.
Evet. İyilik sahibi, sorumluluk sahibi, topluma ışık tutan, toplumun kanaat önderi olmalıdır diyorsunuz.
Evet. Evet. Aynen.
Sizinle röportaj yaptığımız için Söz Sizin TV ailesi olarak keyif aldık, mutlu olduk. Beraber çalışıyoruz Samsun Yazarlar Derneği'nin yönetiminde.
Evet.
İleride tekrar sizin fikirlerinizden yararlanırız.
Evet.
Tekrar konuşma yaparız sizinle, röportaj yaparız.
Evet.
Geldiğiniz için, benim davetime katıldığınız için size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayağınıza sağlık diyorum ben. Sizi sözlerimin son sözleriyle uğurlamak istiyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum. Zira sadece bir köşe yazarı olarak bir köşede kalmak değil, bu şekilde topluma bir de görüntülü mesaj vermek benim için daha iyi olmuştur. Bana bu fırsatı verdiğiniz için de sizlere teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok sağ olun. Sevgili izleyiciler, bizler sizlerin Söz Sizin TV'yi izlemenizi istiyoruz. Bizi izleyin, izlemeye devam edin. Şen kalın, hoşça kalın. Çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.